Il faudra une carte pour rentrer à nouveau, hein.
Perşembe günü yeni eğitim öğretim yılının başlamasıyla 12 milyon öğrenci ders başı yaptı. Hükümet son aylarda yaşanan terör olaylarının etkisiyle tüm okullarda geçerli yeni güvenlik formatlarını da uygulamaya geçirdi. Yeni dönemde okula her giren personel dışı kişilerin kimlikleri ayrıntılarıyla kontrol edilecek. Acil durumlarda devreye girecek olan acil SMS ile bilgilendirme sistemi de uygulamaya sokuldu.
Enfin, le lycée prépare aussi un exercice
Her sene tüm sınıflar yıl boyunca en az 3 güvenlik tatbikatı gerçekleştirecek. Bunlardan biri okula düzenlenecek bir terör saldırısında yapılması gerekenleri uygulamalı olarak gösterecek.
On est à même d'attendre les secours, donc on a tout le matériel. Les feutrines sont faites pour calfeutrer.
Anaokulu ve ilkokullarda da öğretmen ve yöneticiler ellerinde acil durumlar için polise anında haber verecek siyah bir verici kutusu bulunduracak.
de sécurité d'ici Noël.
Nous voulons fermer la parenthèse de la hausse d'impôts sur ce mot.
Fransa'da hükümet vergilerde indirime gidiyor.
Michel Sapin, le ministre des Finances, a donné des détails hier sur la baisse des impôts de 2 milliards d'euros prévue pour 2016.
Bütçeden sorumlu Devlet Bakanı Christian Eckert yaptığı açıklamada dar gelirli ve orta sınıf ailelerin ödediği vergilerde indirime gidileceğini açıkladı.
Pierre Fournier, on en sait un peu plus sur les 8 millions de Français qui vont bénéficier de cette baisse.
Ayrıca hükümetin bu senenin başından beri ödenmeye başlayan aktivite priminde de fiyat artışına gidebileceği kaydedildi.
Et 3 millions, la baisse d'impôt devrait s'élever entre 200 et 300 euros. Alors,
Daha önce 2017'de açıklanması düşünülen vergi indirimi tarihi ise geri çekildi.
s'élève à euros, on est à peu près 300 euros.
Cumhurbaşkanı François Hollande'ın 7 Eylül'de vergi indirimini ilan edeceği belirtiliyor.
Un couple de retraités avec une pension de quasiment 3000 euros voit une baisse de quasiment 500 euros.
Vergilerde ne kadar indirime gidileceği ise henüz netlik kazanmadı.
Deux enfants
François Hollande daha önce %1,5'luk büyüme olması halinde vergilerde toplam 2 milyar euro düzeyinde indirime gidileceğini açıklamıştı.
Celle qui a supporté l'essentiel des hausses d'impôts.
Türkiye'den Avrupa'ya dönerken Bulgaristan'dan geçen gurbetçilerden bagaj rüşveti alındığı iddia edildi. Turizm Avrupa sitesinin haberine göre Kapıkule'den Bulgar Gümrük Kapısı'na geçişlerin saatlerce sürdüğü belirtilirken bunun nedeninin Bulgar sınırındaki güvenlik araması olduğu kaydedildi. Her aracın didik didik arandığı AB ülkesi Bulgaristan'da bazı gümrük memurlarının bu işi rüşvet alabilmek için kötüye kullandığı belirtildi. Yolculardan saatlerce beklememe karşılığında rüşvet isteyen gümrük memurları, rüşvet vermeye direnen gurbetçileri ise saatlerce beklettiği aktarıldı. En çok mağdurun çocuklu aileler olduğu belirtilirken istenen rüşvet ücretlerinin ise 5 ila 20 euro arasında değiştiği belirtiliyor.
Olarak yapıyor. Mazotu geç getiriyorlar. Yok mazot yok diyor. İhracata girdik. Bizim yemeğimiz kalıyor.